Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir PUBG videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Cesim yok arkadaşlar. Tek başımıza adamlar şişleyecek.
Abi yanında oturuyorum. Niye yok diyorsun? Ayıp oluyor ama ha.
Lan trigger kayışı oğlum, oyunun içinde yoksun diye ben sana yok dedim. Yoksa Allah'ın yarattığı bir varlığa biz yok diyecek kadar aşağılık mıyız? Tövbe aşağı.
Tamam abi, sen oyununu oyna abi, tamam.
Cesim oğlum bu soğukta bornoz katına hele bak, paraşütle atladık yani, alttan soğuğu yedim. Yani kabız olmazsam iyi bir şey ya. Arkadaşlar bu arada yani yanma maske almayı unutmuşum yani, uçakta fark ettim atlamadan önce. Yani aşağı inince yani hükümet bize 900 kağıt kitlemesin diye kilodumu yırttım yani, boğazımı ağzımı kapattım. Tamam biraz koku geliyor ama yani 900 kağıt yemekten iyidir bence. Ya arkadaş gene bu silah aldık ya, lanet gele ya. M16'yı görünce var ya beni öldürüyorlar sanki ya.
Abi o silah da iyi, niye öyle diyorsun ya?
La git oğlum git, dedemin malafatını çıkarıp adamlara doğru tutsak var ya daha çok hasar yerler Allah'ıma. Oğlum keşke bir tane 3 seviye yelek bulsa. Oğlum keşke Allah'tan başka bir şey isteyemişim la. Boşa gitti Allah'ıma. Oğlum dışarıda kim sıktı la dayı? Aa Cesim adam gidiyor adam.
Abi adam çıplak, dikkat et abi.
Aa Cesim adam burada. Zi zi. <laughs> Gitti bu. <laughs> Abi adam görür görmez feriştahını kaydırdım ya. <laughs> Cesim oğlum o çılbak adam nereye gitti la? Oğlum birdenbire üstümüze atlar bizi düğmelerse var ya sıkıntı ha.
Abi Allah'ın dediği olur abi, kafana takma.
La oğlum tamam Allah'ın dediği olur da biz de göz göre göre götümüzü teslim etmeyin ha. Yani tedbirimizi alak. Aa Cesim adam karşıda.
Abi adam bot bot, tamam heyecan yapma.
Abi bot deyip geçmeyeceksin ya. Allah'ıma o sefer oynarken var ya AVM ile kafama bir tane çekti tek. Tek yedim yani. Bottan tek yedim. Bu botların hep dümbüğü bize mi denk geliyor? Aa Cesim adam burada da. Obo. Oğlum bugün bütün çıplak adamlar bizi buluyor ya. Allah'tan hayırlısı.
Abi evde yiyecek bir şey yok mu ya? İçimiz ezildi ya.
Kardeşim dolapta lahmacun olacaktı, onu ısıt dayı.
Abi siz niye bir aydır lahmacun yiyorsunuz ya?
Kardeşim o gün bize misafir gelecekti tamam mı? 150 tane lahmacun yaptırdık. Geri bizi aradılar, biz gelmeyecek. La lahmacunların hepsi içeride kaldı. Bir aydan beri gece gündüz lahmacun yiyik. Yani feleğimiz şaştı ya. Arkadaşlar bu arada bu kayanın arkasından bence güvende olacak. <clears throat> Öf. Oğlum maşallah dediğimiz 2 gün yaşamıyor ya. Vallahi esirgesin.
Abi karşıya doğru koş abi.
Köşeyi dönsem ölüm, düz gitsem hayat.
Cesim kardeşim kesin şu karşı tarafta dümbükler var. Adam burada Cesim. Şe. <laughs> Kafası patladı.
Abi.
<laughs>
Vallahi iyi vurdun abi ha.
Üf. Cılık etti la bir kere, mermi yedi var ya, cılık etti böyle ses geldi. Cesim şu karşıda adam var abim.
Abi içeri girdi abi.
Hele dur abine sokacağım şimdi. Dur bir dakika, gereksiz heyecan yaratmadan görüyorum ben ya. İçeride bak. Bir sabit dursa kendini kele karpuz gibi edeceğim de işte sabit durmuyor. Bak götünden kurt kaynıyor sanki bak. Bir sabit sola gidiyor bak. Çık dışarı. Aha çıktı Allah. O zi. Demedi ya. Öf kim sıkıyor la bana? Hele dur bir dakika. Aa aşağılık orada bak bak. Ne diyorsun oğlum sen orada, ne diyorsun lan?
Abi o bottu galiba, acelesi yoktu, niye öldürdün ki?
Doğru söylüyorsun kardeşim yani acelesi yoktu. Altı üstü enseme mermi sıkıydı yani. Hiç acelesi yoktu. Öf Cesim.
Ne oldu abi?
Bir tane yiyecektim abim. Kulağım yanından mermi geçti. Kim sıktı la onu?
Abi ön taraftan sıkıyorlar abi.
Obo. Nereden sıktı o? İşinin nane yemedi mi? He?
Cesim.
Abi.
Bir tane yedim.
Abi.
Kuluncuma bir tane çektiler Cesim.
İyi misin abi?
İyiyim abim, adam burada. Zi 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 zi. <laughs> Bana bir tane çektiler, ben de buna çektim abi. Etme bulma dünyası.
Abi sana yapılmasını istemediğin bir şey niye başkasına yapıyorsun abi?
Cesim abim hele siktir geç şuradan bak, oyun oynuyor bize edebiyat yapma burada ya. Yok başkasına bilmem ne yapmadın bilmem ne. Zaten çok Türkçemiz yerinde ya, da bir de Türkçe terim söyledin, beynimiz yandı yani. Duracak ya beynim. Arkadaşlar şu kanayan götümüzü bir sargı beziyle sarak bakalım. Yani Memat'ın dediği gibi man of the steel. Yani kanayan göte lollipop sürülmez arkadaşlar. Şu mermiyi de bir doldurak bakayım. Ay dedemin çiftelisi gibi la aynı. Bakalım karşıda şişleyecek adam var mı? Aa adam orada. Zi. Üf değmedi la. Değseydi ama namusuma var ya. Pancar motoru gibi titrerdi Allah'ım adam.
Abi adam nereye gitti acaba ya? Abi karı 98'i çıkar abi.
Adam karşıda yesin bak bak şimdi bak. Bak Hacı Bekir lokumunu yollayayım bak. O şak. <laughs> Bak şimdi patlayacak bak. Seni Allah'ın ekmeğini yedim seni. Aa kaçtı o. Cesim cebimde 4 tane bomba var kardeşim. Boku yedi bu adam ya. Dur bir tane daha atayım dur. Zing. Cesim bak şimdi tam götümün altına düştü bomba bak bak bak. Bak. Zing. <laughs> Nasıl kaçıyor bak. <laughs> Kulağı çınladı Allah'ıma. Hani bomba attı Cesim Cesim. Kulağım gitti.
Abi, abi iyi misin abi?
Abi etme bulma dünyasıymış gerçekten de bugün ya. Abi askerde kulağımın yanında el bombası patlamadı artık demem ya. Nerede o adam? Seni da abo molotof attı Cesim. Üf tam olduğum yere düştü Allah'ıma. Geçmeseydim var ya Allah'ıma götümün kılı falan yanardı hep.
Abi vur artık şunu ya.
Dur kardeşim az sabret. Yani bunlar götlük yapıyorsa ben daha götüm abi bunlardan. Üf belime bir tane yedim. Aa Cesim adam burada. Seni şak. Gitti. <laughs> Kim sıkıyor bana? Allah'ın ekmeğini yediklerim sizi. Aşağılık köpekler. Oğlum bunlar beni daha tanıyamamış ya.
Mustafa abi.
Cesim bunlar beni daha tanıyamamış.
Abi.
Abini tanıyamamışlar Cesim.
Abi tamam sakin ol.
Tamam sakinleştim kardeşim.
Abi derin derin nefes al abi. Götü kaybetme ya. Bu ne ya?
Tamam nefes alayım dur.
Abi derin nefes al. Abi tamam.
Tamam kardeşim nefes de almayayım ben tamam.
Nefes alma tamam.
Tamam götü kaybetmedim. Tamam tamam ya sakinim tamam. Allah'ıma dilimi ısırdım ne biraz önce.
Abi ben de gireyim mi oyuna abi?
Cesim kardeşim şu an oyuna girme ihtimalin var mı? Ben sana bir şey soracağım ya şimdi.
Buyur sor abi.
Kardeşim anan sana hamileyken hipo falan mı içti ya? Sen niye böyle oldun ya?
Abi annem bana hamileyken bir kere tuz ruhu içmiş ama üstüne geri balcan kebabı falan yemişler. O bastırmış yani. O zehrini öldürmüş.
Ay belli oldu ya. Kusura bakma da kardeşim yani ayıptır söylemesi, senin ailen de biraz salatalıkmış yani. Tuz ruhu içtikten sonra üstüne balcan kebabı mı yenir lan? İnsan bir hastaneye gider. Karnında balcan erir aminim. Abi oyunda bile maske takıyoruz ya. Dilimiz damağımız kurudu. Ya dur bir tane dur sarı kola içeyim dur.
Abi sarı kola ne ya?
Abi bizim mahalledeki bakkala M416 ile 2-3 tane çektim yani 5-6 tane Fanta aldım çıktım abi. Daha bir de param verecek aminim. Dur bir tane daha açayım dur. Abi beleş mal da nasıl tatlı oluyor biliyor musun? Yani bak para vermedik yani yağ gibi gidiyor Allah'ıma. Aa Cesim karşıda adam var abim bak. O şak. <laughs> Kafası patladı. <laughs> Abi Jordi gibiyim ya bugün herkese kaydım Allah'ıma.
Abi iyi vurdun vallahi ya.
Kardeşim biz bu işe geçen pazartesi başlamadık ha. Yani ayıktırayım seni.
Abi esas karı 98 çok iyi sıkıyor ya.
Aynen kardeşim, karı 98 evet. Arvad 32 yani uçan malafat 65. Bunlar hep güzel silahlar yani. Arkadaşlar bu arada space tuşum bozulmuş benim yani ikide bir özürlü gibi ben basmıyorum boşluğa. Baksana bak. Kanguru İsmet gibi zıplık ya.
Abi space tuşu ne ya?
Zıplama abi yani zıplama. Yani space'i Allah'ın zor trigi nereden misin? Yani İngilizce özürlüsü olduğunu unuttum abi pardon. Cesim oğlum son bir tane adam kaldı le.
Evet abi sağına soluna iyi bak abi.
Oğlum var ya bornoz takımıyla çalıların arasında gezigem abi. İnşallah son kalan adam yani oğlancıl falan deldir ya.
Bir şey olmaz abi ya, ne olacak?
Cesim ayak sesi geliyor. Aa kardeşim adam burada.
Vur abi.
Allah'ın ekmeğini senin.
Leyh abi vur abi. Mustafa abi Allah'ına kurban abi ya.
Kardeşim başardık Cesim. Birinci olduk abim.
Abi helal olsun vallahi ya, iyi vurdun ha.
Evet arkadaşlar bir PUBG videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki PUBG videosunda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın hadi bakayım.
Abi bana niye hiç kendine iyi bak demiyorsun?
Cesim kardeşim ayıptır söylemesi anam baban sana ilgi göstermeyeyim abi.
Vallahi göstermiyorlar abi ya. Vallahi bir de manitam falan da yok. Yani çok boşluktayım Mustafa abi ya.
Çok mu boşluktasın? Cesim kardeşim aynı sana bir boşluk lazım da doğuştan o boşluk bende yok abi. Kusura bakma yani.
Abi sen bilgisayarı kapatmasan ben seni burada izlesem olur mu?
Cesim kardeşim bak bilgisayarın orada bir tane power kablosu var. O power kablosunu bir çek bakayım hele.
Ne oldu abi? Tamam abi, bir dakika çekiyorum abi. Ha, şu herhalde. Heh, çekiyorum.
Aa gitti. <laughs> Senden mi oynayacak oğlum burada? Aşağılığa bak boşlukta diye yine abisine kitleyecekti lan. Neyse arkadaşlar bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Hadi bak.